Herkese merhabalar Kemik Tayfa diyorum dostlar. Bugün sizlerle birlikte hepinizin o beklediği artık çek abi şu cezamı kesi dediğinizi duyar gibi oldum. Yorumlarda artık okumaktan yorulmuştum ve ben de kendimi biraz iyi hissettikten sonra böylesine bela bir videoyu çekmek için kamera karşısına oturdum yani. Ama şunu fark ettim ki geçenki çekmiş olduğum cezamı kese hem like sayısı çok az gelmiş, üstüne bir de yorumlarda cezalar falan da gelmemiş. Herkes normal bir şeyler yazmış. Ceza falan yok yani yorumlarda. Ben de gittim eski videolardan falan filan aldım. Size zahmet oluyor ama aşağıda bir yorumlara yazabilirsiniz cezaları da, ben de ona göre oradan alayım yani. Allah Allah. Onu da mı ben yapayım ya? Gidin bir zahmet ceza yazın aşağıya. Neyse dostlar, bu videoya da şöyle güzelinden bir iki yüz like gelirse çok mutlu olurum. Çünkü bu videoyu çekmek çok zor. Biliyorsunuz yani uzun sürede bir geliyor. Yani iki yüz like'ı hak ediyor diyorum. İsterseniz hemen hızlı bir şekilde ilk görevimizle başlayalım abi. İlk görevimiz kafama göreden gelmiş. Elmas kapmacada Jessie'nin taretiyle iki kişi kes. Marjinal bir görev. Yapamazsan saçını ortadan ikiye ayır ve videoyu çekmeye öyle devam et demiş. Garip bir şey olacak. Ortadan ikiye saçımı ayıracağım. Zaten saçım maçım şu anda bir hayırı yok yani. Ayırırız abi, sıkıntı yok. Hemen oyunumuza geçiyoruz. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Arkadaşlar şöyle hemen hızlı bir şekilde girişimizi yapıyoruz. Jessie ile birlikte taret açmam lazım. Üstüne bir de iki kişi kesmem lazım o taretle birlikte. Aman Allah tövbe diyorum. Ee, bu arada bir de videonun başına bilerek aldım. Sonra demeyin ki abi işte videonun sonunda almışsın, sonra videonun sonuna kadar zaten şey yap demişti falan filan dersiniz diye. Videonun başında aldım. Eğer kaybedersem yani bu videonun sonuna kadar beni ikiye ayrılmış saçımla birlikte <laughs> seyredeceksiniz. Gençler şöyle bir ulti ile birilerini kesebilir miyim? Kesersin abi. Aga be. Lan altmış dört canla kurtuldu. Hayır ya, hayır ya. Lan buna bir tane vursam ölecek. Adamı öldüreceğim diye adama vuramıyorum ya. Çıldıracağım ya. Şunu atsam. Ya kahretmesin oğlum. Bir saatte ulti açıyorum. Açtığım ultiyi tek seferde yok ettiriyorum. Sakin ol aslan parçası hadi. Lan öldür artık şunu. Tek bir kişi bile kesemedim. Çıldıracağım. Çıldıracağım, başlarken göreve cezayla başladık ya. Allah'ım ya Rabbim. Şimdi hatırladım ben bu videoyu neden uzun zamandır çekmediğimi. Çünkü ben görevleri tamamlayamıyorum yani. Aga be. Vallahi iki yüz like gelmezse bu seriyi çok zor devam ettiririm, onu söyleyeyim yani. Şu anda like atın. Azıcık gaza geleyim yani. Şimdi gidip bir tane tarak alayım da saçımı bir yanlara tarayayım hele. Dur bakalım. Şöyle bir baksam. Acaba kime benzedi? <laughs> Arkadaşlar saçımı ortadan ikiye böldüm. Hayatımda ilk defa saçımı bu hale getirdim. Bu arada bilmiyorum. İğrenç oldum. Anasını satayım, iğrenç oldum. Videoya bu şekilde mi devam edeceğim bilmiyorum ki anasını satayım. Şu anda sesim size nasıl gelecek bilmiyorum. Bu görevi veren arkadaşa da buradan ne diyeyim ne söyleyeyim abi, şu tipe soktun ya beni. Allah'ım ya Rabbim.
Saçımı ortadan ikiye böldüm. Neyse. Çok da iğrenç durmuyor en azından. Umarım öyle durmuyordur. Yorumlarda şimdi siz zaten yazarsınız. Abi leş olmuşsun falan diye. Biraz cam, biraz daha böyle ağır yapmayın eleştirinizi diyorum. Sıradaki görevimize hemen isterseniz geçelim abi. Arkadaşlar şöyle bir kulaklık takmak istedim çünkü öbür türlü büyük sıkıntı çıkacaktı. Neyse hala çirkinim yani. <laughs> Rahat olun diyorum. Sıradaki görevimiz Ömer'den gelmiş. Cezamı kes. Stu ile elmas kapmacada beş kill alamazsan bir şişe suyu tek seferde iç demiş. Şimdiden suyumu hazırladım. Stu ile beş kill almak birazcık zor olacak gibi. Ama başarmaya çalışacağım. Hemen şimdi görevimize geçiyoruz. Arkadaşlar şöyle girişimizi yapıyoruz. Bu sefer farklı bir elmas kapmaca gireyim dedim. Üst üste aynı harita olmasın dedim. beş kill almam lazım. Ben bunu başaracağım hocam. Stu çünkü oyunun en güçlü karakteri biliyorsunuz. Onun için elimden geleni yapacağım. Şu bir. Şu iki. Gidiyorum. Şu üç. Hop. Şu dört. Söylemeye başladım. Şu da bence olacak. Ve bu da beşinci kill. İşte bu be. Arkadaşlar maç da kolay oldu zaten. Sıkıntı yok yani. Maçı da kazandık. Görevi de yerine getirdik. Neyse ki <laughs> altımı işemekten kurtuldum yani. Bir şişe suyu tek seferde içmek nedir ulan? Diyorum ve sıradaki göreve hemen hızlı bir şekilde geçiyorum. Ulan şu tipime baktıkça kendime karşı olan ciddiyetimi kaybediyorum. Bu ne lan? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar sıradaki görevimiz Emin Kaleo'dan gelmiş. Nasıl okunuyor bilmiyorum soy ismini. El Primo ile dört ulti kas ceza yirmi beş tane şınav çek demiş ve yanda da çift hesaplaşma yazıyor. Abi doldurmam çok zor. Bir de bu tiple şınav mı çekeceğim? Yani rezillik üstüne rezillik olacak. Neyse yapmaya çalışacağım ama ben. Hadi bakalım. Arkadaşlar şöyle girişimi yaptım. Bu arada nasılsınız yahu <laughs> diye sorasım geldi nedense bir anda. Şu tipimi gördükçe zaten kendimden utanmaya başladım. Daha fazla bakmayacağım yani facecam'e. Ben oyunuma odaklanıyorum hocam. Şurada hızlı bir şekilde dört tane ulti dolduracağım. Arkadaş bu ne lan? Bütün vuruşlar attı bu bana. Bizimki de öldü mü abi? Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Yani bir ulti. <laughs> Ulan bir ulti lan bir ulti. Bu kupalarda bir ulti bile kasamadık. Neyse ben ne konuşuyordum? Görevi kaybetmiş olduk. Cezamız neydi lan bizim? Neyse cezamızı bir çekelim de rahatlayalım. Aga yirmi beş tane şınavdı. Oha! Geçiyoruz abi, şınav çekeceğiz. Ne yapalım? Arkadaşlar çok güzel bir pozisyon buldum.
Vay canına!
Gerek kalmadı. Azıcık kamerayı indirdim. Şu an görünüyorum diye düşünüyorum. yirmi beş tane şınav çekmem lazım. Buraları hızlandırabiliriz abi. Biraz zor olacak. Uzun zamandır da çekmiyorum. Paslandım ya.
Başlıyoruz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, Allah yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, aha da yirmi beş, aha da yirmi altı. Oy!
Ay bileklerim ağrıdı yemin ederim. Allah'ım çok uzun zaman olmuştu çekmeyeli. <laughs> Neyse hemen sıradaki görevle devam ki. Arkadaşlar hala nefes nefeseyim. Çok hamlamışım ya ben. Sıradaki görevimiz için şunu göstersem bence yeterli olacak size. Allah'ım ya Rabbim, ana baba şeyi hele hele karpuz gibi. Maşallah maşallah. Sıradaki görevimiz Poyraz Başkan'dan gelmiş. Cezamı kes hesaplaşmada e, birinci olamazsan limon ye demiş. Hangi hesaplaşma olduğunu söylememiş ama ben tek hesaplaşma gireceğim. Karakter de belirtmemiş. Onu da ben seçeceğim abi. İnşallah son görevimizi de bu şekilde tamamlamayı başarırız. Şu limonu yemek istemiyorum. En sonu bana bu, bunu bir yedireceksiniz ama o gün ne zaman bilmiyorum. Belki de bugün göreve hemen geçiyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar final görevi için girişimizi yaptık. Hala saçım tabi ortadan ikiye bölünmüş bir şekilde devam ediyoruz diyorum ve son görevimiz Shelly ile birlikte girmek istedim. Tek hesaplaşmada bu haritada alsa alsa ancak Shelly alınabilirdi yani. Ben de böyle bir şey yaptım. Umarım kazanırız diyorum. O yükü de ben alabilir miyim? Teşekkür ederim. Eyvallah adamsın. El Primo'ya Allahu Ekber. Allahu Ekber. Altı yüklü El Primo'ya kafa atarız yani. Öyle geri vites yok bizde. Bu arada bunu kazanırsam yine bana bunu yediremeyeceksiniz. Bunu bana bir gün birisi yedirecek ama neredeyse her cezamı kes videosunun altına geliyor yani limon ye cezası. Ama daha bana yediremediniz yani, bilmiyorum artık. Reis tamam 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 tamam. Şu sekizliği gelin keselim. Gelin şu sekizliği keselim. Ama adam videoda bir, e, görevde belirtmemiş değil mi? Ortak olmak yasak diye. Ben o yüzden ortak da olurum, şey de yaparım. Her türlü illegal yola başvururum yani. Acımam derim. En iyi fırsatta dedim. Tamamdır. Sakın bana vurayım deme. Sıkıştırın. Birinci olacağım. Kaçarı göçeri yok dediğim anda birinciliği tokatlıya tokatlıya alıyoruz. İşte bu be. Yine yediremediniz oğlum bunu bana. <laughs> İşte bu. İki tane kaybettim, iki tane kazandım. Nedense ikisi de fiziki cezaydı. Ee, yeme cezalarını bugün kurtardık diyorum mide fesatı geçirmeden. Umarım dostlar videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmemek gibi bir şansınız yok açıkçası. Buraya kadar izlediyseniz abone de oluyorsunuzdur. Bildirimlere de basıyorsunuzdur. İzlerken zevk alıyorsunuz ama like atmıyorsunuz. Ayıp yani. Şimdi kaçıyorum ben. Kalın sağlıcakla ve bay bay.
Oh yeah, everybody now.